Mersin Servet Tazegül Spor Salonu'ndan selamlar, sevgiler. Naci Oral Genç Erkekler Türkiye Ferdi Boks Şampiyonası'nda bugün final maçlarımız var. İlk maç kırk sekiz kiloda kırmızı köşede Sadullah Eres İstanbul, mavi köşede Emirhan Aktürk Bursa. Maçın orta hakemi uluslararası hakemlerimizden Berna Yurtsever. Türkiye Boksörler Dayanışma Derneği medya ekibi olarak fotoğraf direktörü Vedat Sizgen, kamera ve sunumda ben Nazmi Menteş, teknik analizde Zeki Karalı. Bu yayını sizlere ulaştırabilmenin gayreti içerisinde olacağız. Evet Zeki Hocam. Bismillah dedik, bugünkü maçlara başladık.
Evet, e,
Final maçlarına.
Türkiye Şampiyonası erkeklerin final, dün bayanlar oynanmıştı zaten. E, bugün erkekler kırk sekiz kiloyla başladı. Biz sadece A ringinden kayıt yapabiliyoruz. B ringinde de elli bir kilonun maçı şu anda oynanıyor ama orayı e, görüntüleyemiyoruz. E, ben kırk sekiz kilo e, sporcuları hakkında bilgilendirme yapayım. E, kırmızı köşe Sadullah Eres İstanbul bölgesinde. E, birinci maçında bay çekmiş, tur atlamış. E, ikinci maça Muğla, üçüncü maçında Ağrılı, yarı finalde de Sakaryalı rakiplerini yenerek finale çıkmış. E, finalde Bursa bölgesinden Emirhan Aktürk'le oynuyor. E, Emirhan Aktürk de ilk maçında gene bay çekerek maç yapmadan tur atlamış. E, daha sonra sırasıyla Erzurum'u, Trabzon'u ve Samsun'u rakiplerini yenerek finale çıkmış. E, toplam on sekiz boksör var bu siklette. E, bu maçı kazanan e, Gençler Türkiye şampiyonu olacak. kırk sekiz kilonun Gençler Türkiye şampiyonu olacak. Birinci round şu anda e, gayet çekişmeli devam ediyor.
Her iki boksör de gayet dikkatli bir şekilde oyunlarına devam ediyorlar.
Hocam kırk sekiz kiloda kaç kişi vardı?
on sekiz kişi var. kırk sekiz kiloda on sekiz. on sekiz sporcu yarışıyor.
Evet. Topla, toplam kaç kişi, kaç maç yaptı mesela mavi ve kırmızı?
Ve, e, birer bay çekti bunlar. Üçer tane de maç kazandılar. Final oynuyorlar ikisi. Final. İkisi de birer bay, üçer tane maç yapıp finale geldiler.
Yani üçer, üçer maçla birlikte buraya geldi diyoruz. Hocam şimdi şu anda hakemlerin verdiği puanlara bakalım. Evet. üç iki e, kırmızı. Sadullah Eres'e vermişler hocam hakemler. Yani hemen hemen o, ortada bir maç diyebiliriz hocam hakemlerin puanına göre.
Evet. E, ilk round ikisi de e, birbirlerini denediler, yokladılar ne var ne yok. E, tecrübeli boksörler, genç olmalarına rağmen e, teknik iyi boksörler. Umarım gelecekleri de iyi olur. Güzel maç oluyor.
Evet. İkinci round başlamak üzere. Bakalım ikinci roundda kim daha hazır bir şekilde başlamış olacak. Oo, harika bir sağ kroşe vardı. Bir sağ kroşe daha maviden. Sol sağ. Evet. Sol direk. Sağ direk aşağıya. Bu arada kırmızı köşede gayet distansta rakibini ataklarını savuşturmaya çalışıyor. Distanstan içeri girmemeye çalışıyor. Dikkatli bir şekilde bir sağ, bir sağ direk vardı. İki düz gardın boksunu izliyoruz hocam.
Taraftan Bering maçını da gözlemeye çalışıyorum.
Evet. Hocam B ringinin maçını burada şimdi bu maçta anlatmaya kalksak bir anlamı yok. Ee, çünkü biz sadece şimdi şu anda A ringini anlatırsak daha iyi olur.
Birinci round'dan daha tempolu hocam. Şimdi şu anda ikinci round.
Evet. E, denediler birbirlerini. Evet.
O harika bir e, direk vardı. Sol direk. Evet, bir anda düğüm oldu maç. Harika sol direk, sağ direk. Sadullah evet, bu arada hocam e, hücuma kalkarken rakibinin üzerine koşuyor. Bana öyle geldi biraz. Evet. Sol direk.
Şimdi iki boksör arasında e, yumruklaşmaktan ziyade e, psikolojik baskı yapma eğilimi baş göstermeye başladı. Bitti. İkinci roundda bitti. Bakalım hakemler ne vermiş.
Evet, puan durumlarına şimdi bakıyoruz.
beş sıfır kırmızı vermiş yanlış görmüyorsam.
Evet hocam.
Evet.
beş sıfır kırmızı.
beş sıfır, beş sıfır kırmızı.
E, şimdi e, birinci roundda da zaten e, üç iki kırmızı almıştı.
üç iki öndeydi. üç ikindeydi.
Şimdi beş sıfır e, arayı açmaya başladı kırmızı.
Yani e, evet, bıraktı maçı. Mavi köşe antrenörü eldiven çıkarttı.
Oo. Ama neden öyle bir şey oldu ki?
Evet, boksta hiç hoş olmayan görüntüler. E, sporcu da ringi terk etti.
Ama o hoş bir şey değil yani.
Orada bir antrenörle sporcu arasında bir anlaşmazlık var. Ee, antrenörün istediği gibi oynamadığı için olsa gerek. O çok sinirlendi. Köşeyi de terk etti.
Ama çocuğun üçüncü bir hakkı vardı yani, üçüncü roundu oynatması lazımdı.
Ee,
Belki üçüncü roundu alıp götürecekti maçı.
yani e, şartlanmış demek ki. E, beş sıfır gelince sonuç. İkinci round beş sıfır gelince sinirlendi antrenör. E, eldiven çıkarttı. Dolayısıyla Abandone ile kırmızı köşe üçüncü roundda Abandone ile galip gelmiş oldu. Evet, e, kırk sekiz kilonun şampiyonu İstanbul bölgesinden Sadullah Eres, Fenerbahçe'nin sporcusu aynı zamanda.
Üzücü.
E, yapmış olduğu bir bay dört maçın sonucunda Türkiye şampiyonu oldu. kırk sekiz